Ne zaman ileri geçtin?
Cabir kamerayla denetleniyormuş. Dörtleri basmadan çıktın. Ben de fark etmedim. Şimdi bastım da bu ne yeri burası normalde?
Burası dolmuş herhalde.
Ay, park yerleri kamerayla denetlenmekte diyor.
Yani.
De gitti. Adam durdu diye durdum ben de. İlk de dörtleri yakmamışız. Ya, gelir mi ceza?
Hı?
Gelir mi ceza?
Yok yani.
Şuradan dönüş var mı acaba?
Dur, şu ilçe satıyor.
Şuradan döneyim ben.
Nereye döneceksin?
Ne tarafa döneceğiz? Çıkacağız ya.
Şuraya doğru git. Şuralarda bir yere bakalım işte. İleri git, ileriden yukarı.
Yerde dönüş olmaz.
Ya şuraya orası bakkal bulacağız abi. Yok buralardaki.
Ha. Tamam abi. Tamam, yerden yine dön.
İçeri git, içerilerde
orası şey bizim. Biliyorsun da bizim yol.
Bura mı?
Aa, yukarısı köy yolu.
Ha, orası Ha, işte.
Köy yolu. Yol üzerinde var.
Can eczane. Bir market bakkal bulmamız lazım da büyük
Buldun sandım. Ya ben şimdi oraya canım sıkıldı.
Yok orada işte.
Yok yok. Ceza keserler mi?
Ya yok.
Şuradan yukarı dönelim, oradan da geri aşağı ineriz.
Öyle yaparız. Dur, dönecek herhalde.
Ne kadar çektin?
Hı?
Kaç?
1000 lira ya.
1000 lirayı ne yapacaksın şimdi?
Ya dursun yanımda, hiç para yok ya. Asla sağ gel.
Şu geçti. Geçemez mi?
Geçer geçer.
İyi gidi rahmetli dedem de minibüsçüydü.
Biraz ileri al sen. Biraz ileri al.
Bana minibüs alır mısın?
Yok yok yok, var var var, gel gel gel, var.
Bana minibüs alır mısın?
Ya. Otomatik araba bulacağız. Otomatik öyle gitsen manuel kullanmak o kadar basit mi sanıyorsun?
Manuel almayacağım zaten.
He.
Kim dedi manuel istiyorum diye? Ben öyle bir şey dedim mi manuel istiyorum diye?
Var mı öyle hemen otomatik minibüs bulmak?
Niye, ararsak buluruz Allah'ın izniyle. Hırkayı çıkarsam ben niye terledim?
Ne bileyim.
Aa, burada manav var.
Manav var.
Üstte manav.
Gökhan manav. Buralarda varmış biraz şimdi. Ama o kavunlar burada da yok anasını satayım. O köşe başında olabilir mi? Bak.
Ters yol olabilir mi böyle? Dönüş var mı acaba?
Dursana buradan.
Şey kapalı ya. E bu da burada. Bu niye kapalı? Hadi ya.
Tam gir buradan oraya geçeriz. Gir.
Tamam da böyle bir şey olur mu yani?
Yok, ne yapalım şimdi? Gir buradan, buradan gir şimdi.
Şuraya bak ya. Kural ihlali deyince bizimkiler.
Ya,
Bir Doğulular bir Karadenizliler. Ne tarafı?
Dön sola dön bakayım. Var mı polis var. Sola döneceğiz yani. Dur, dur. Dur gitme. Dur gitme.
Ya bir sığamadı bir yere.
Sığamadı. Her tarafın park yapılmış da.
Bir tuz için 3 saat geçti ya. Tövbe.
Burada bakkal da yok. Ne eskisi gibi bakkal yok ki zaten daha.
Marketlerde de aranan yok. Bakkal varsa da kıyıda köşede var.
Şu bakkal mı? Ona bakayım.
Hangisi?
Şu ne? Bakkal değil mi?
Bilmiyorum ki, öyleye benziyor.
Oraya dur bakayım.
Öyle
Ha, oraya dur, dur bakayım şunu. Biraz geçeyim. Oraya düşme oraya. 4000 yak şimdi. Şu ileride de var bak.
çabuk gel ama.